Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, çok sık yaşadığım bir sıkıntıdan bahsedeceğim. Şu başlat menüsünün komple kullanılamaması gibi bir sıkıntı olabiliyor. Bu genelde e, sadece daha doğrusu K Y K'da yaşadım ben bunu, K Y K yurtlarında. Çünkü internete bağlı kalıyoruz mesela. Otomatik olarak bağlan diyoruz şuradan ve e, otomatik olarak bağlan şu. Sonrasında bunu böyle bırakırsanız ve bilgisayarınızı kapatırsanız tekrar açtığınızda sıkıntı oluyor. Şu aşağı kısmı hiç göremiyorsunuz. Bunun için en başta en kısa yolunu göstereyim. E, bu olmazsa başka bir çözüm öneri, önerim daha var. Öncelikle Control Alt Delete tuşlarına basarak arayüzü açıyoruz. Buradan öncelikle e, WiFi kısmı çalışıyor ve K Y K'yı bulup kapatıyorsunuz. E, bağlantıyı kes diyorsunuz ya da unut diyorsunuz, fark etmez. Sonrasında görev yöneticisini açıyorsunuz. Çünkü sadece interneti kesmeniz yetmiyor. E, şu kısım hala gelmiyor. Onun için şurada W'ye ben altı kere basarak gidiyorum Windows gezginine. Sağ tıklayarak yeniden başlat diyoruz ya da üzerine tıklayarak şuradan yeniden başlat diyoruz ve yeniden başlıyor. Bu şekilde normalde gelmesi lazım. Buna e, sağ tıklayıp görevi sonlandır derseniz korkmayın. Şu ayrıntılar ya da e, diğer değiştirmenize de gerek yok aslında. E, yeni görev çalıştır diyerek Explorer Exe yazarak e, Enter diyorsunuz, tamam diyorsunuz ya da ve e, geri geliyor Windows gezgini. Bu birincisi. İkincisi e, aynı şekilde Control Alt Delete yaparak şu kısma geliyorsunuz ve kendi telefonunuzun internetine bağlanarak çözebilirsiniz bunu aynı şekilde. Kendi telefonunuza bağlanın ve sonrasında muhtemelen çözülecektir. Çözülmezse yine aynı şekilde görev yöneticisini Control Shift E S C tuşlarıyla e, açarak buradan Windows gezginini şu aşağıda Windows gezginini yeniden başlatabilirsiniz. Bu şekilde de çözebiliyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında eğer ki bunlar çalışmazsa bu sefer e, diski kontrol edeceğiz ve diske, e, diski e, kontrol etmesini sağlayacağız bilgisayarın daha doğrusu. Şuradan Windows'a giriyoruz C'de. Windows'ta W'ye basarak aşağı indik. E, Windows şu kısma geldik. Burada çok fazla dosya var. Buradan aynı şekilde Windows, Microsoft ve e, ileride de Windows'u bularak şuradan C harfini bulmanız gerekiyor. E, şuradan Windows'un W'su WoW, buradan Microsoft, şuradan Windows ve şurada da Command bulacağız. Şöyle ilerleyelim birazcık. Command'ı bulduk. Şu aşağıdaki olması lazım. Şuradan C M D'yi açacağız arkadaşlar. C M D'yi çünkü aşağısı kilitli olacak, açamayacaksınız. Şuradan görev, e, yönetici olarak çalıştır diyorsunuz.
Evet dedikten sonra buradan e, C H K D S K yani check disk yapıyorsunuz. Boşluk bırakarak C e, iki nokta slash F yapıyorsunuz. Ben de F olduğu için F yapıyorum ben. Ve enter diyorsunuz. Sonrasında yes no kısmı gelecek. Şurada yes ve no var. Y, Y diyerek, yani İngilizce olduğu için ya da İngilizce olarak yazıldığı için pardon. E, Y diyorsunuz ve e, sonrasında burası geliyor. Herhangi bir şey yapmıyorsunuz bu kısımda. Burada da e, S F C, S büyük F C boşluk slash scan now diyorsunuz. Yani şimdi tara diyorsunuz. Enter diyorsunuz ve burada couldn't start diyecek. Evet. E, başlatıl, başlatılamadı diyecek. Bu reset atacaksınız bilgisayarınıza. Yeniden başlayacak. Sonrasında ilk başta söylediğim uygulamaları tekrarlarsanız yüzde yüz bence çözülme e, şansınız şansı olacaktır. Herhangi bir sıkıntı olursa yorumlara ekleyebilirsiniz. Teşekkürler.